Senden. Bana benden yakın, beni benden çok seven bir sen varsın Allah'ım, ayırma beni senden. Bana benden yakın, beni benden çok seven bir sen varsın Allah'ım, ayırma beni senden. Bana benden yakın, beni benden çok seven bir sen varsın Allah'ım, ayırma beni senden.
Reklam bir yatırımdır. Yatırımsa her zaman kazançtır. En doğru yatırımınızı yapmak için bize ulaşın, bize ulaşın. Konu reklamsa en doğru yatırım burada yapılır. Arayın, bilgi alın. Ürün sizden, tanıtım bizden. Siz üretin, biz lanse edelim. Firmanız hayal ürünü olmasın. Firmanızın ve ürünlerinizin radyo reklam ve lanse işlemlerini biz yapalım.
Şimdi reklamlar.
Çetinkaya Marketlerde avantaj kartı özel muhteşem indirimler.
yirmi dört yirmi yedi Aralık tarihleri arasında Çetinkaya Marketlerde bütün tavuk kilogram on dokuz doksan beş, tavuk baget kilogram yirmi beş doksan beş, Doğuş tost kaşarı altı yüz gram yirmi dokuz doksan beş, içim beyaz peynir dokuz yüz gram yirmi yedi doksan beş, içim labne dört yüz gram on dört doksan beş, ekici süzme peynir dört yüz gram on bir doksan beş, kırlangıç ayçiçek yağı iki litre elli dokuz doksan beş, dokuzlar Osmancık pirinç iki buçuk kilogram yirmi dokuz doksan beş ve Meram un beş kilogram otuz dokuz lira doksan beş kuruş.
Çetinkaya Market, Aksi Sapığı, Istıkgöl Caddesi ve Yeni Bağdat Caddesi'ndeki üç şubesiyle hizmetinizde. altı yüz kırk dört doksan sekiz on iki.
Bölgemizin en güzel kitap kafesi Fırıncı Abi Kitap Kafe Darıca'da hizmetinizde. Güzel bir ortamda kahvenizi ve çayınızı yudumlarken ortak alanda kitaplarımızı okuyabilirsiniz. Kitap evimiz kısmında da istediğiniz kitabı satın alabilirsiniz. Pasta, kurabiye, kahvaltı ve kitabınızı okurken mükemmel bir kahve deneyimi için Fırıncı Abi Kitap Kafe'ye bekleriz. Fırıncı Abi Kitap Kafe. Adres Fevzi Çakmak Mahallesi, Doktor Zeki Acar Caddesi, numara otuz beş bölü B, Farabi Hastanesi çaprazı, Darıca, Kocaeli. Telefon sıfır iki yüz altmış iki beş yüz üç otuz altı kırk bir, w w w nokta fırıncı abi nokta com. Fırıncı Abi Kitap Kafe. Kitaplarla kahve tadı.
Unutulmaz lezzetlerin adresi bizim manavda. Haftanın yedi günü çok uygun, en taze ürünler sizlerle buluşuyor. Bizim manavdan Getir Çarşı ve Yemek Sepeti mahalleyle ücretsiz sipariş verin. Hızlı teslimatlar ayağınıza gelsin. Bizim Manav, Gümüşpala Caddesi, Köşklü Çeşme Parkı arkası Gebze'de. Telefon sıfır beş yüz bir üç yüz kırk kırk bir elli yedi. Instagram adres bizim nokta manav bir. Bu manav bizim manav.
bin dokuz yüz doksan beşten bu yana sizlerden aldığı güvenle öncü olmaya devam eden Avcı'nın yerinden şifa kaynağı kelle paça, işkembe, ayak paça ve çorba çeşitleri Avcı'nın yerinde. Ayrıca odun ateşinde ızgara köfte, kebap çeşitleri, tavuk ızgara, dürüm, taş fırında pide, lahmacun, anne tadında sulu ev yemekleri Avcı'nın yerinde. Arayın, lezzeti kapınıza getirelim. Alo paket servisi sıfır iki yüz altmış iki altı yüz kırk bir altmış altı doksan dokuz sıfır iki yüz altmış iki altı yüz kırk bir altmış altı doksan dokuz. Avcı'nın yeri Akse Sapağı Gebze'de.
Reklamları dinlediniz.
Amaç kazanmaksa önce reklam. Reklam tanıtır, reklam kazandırır. Kazandırır.
Mesaj F M reklam servisi sıfır iki yüz altmış iki altı yüz kırk altı otuz sekiz on altı altı yüz kırk altı otuz sekiz on altı.
Kalbinizin ritmi burada atıyor.
Mesaj F M.
Çağlar üstü mesajın günümüz frekansı.
Mesaj F M.
Söze Hacet devam ediyor.
Mevsimleri dokunan, soğuğunda üşüten, sıcağında yakan bir yerdir dünya. Aslında her haliyle ben sizin için memleket değilim, gurbetim diyen dünya. Sıla diye tutunduğumuz, tutundukça gurbeti katmerleşen bir yerdir dünya. Koşuştururken dilimizin damağımızın kuruduğu, susuzluğumuz geçsin diye kana kana tuzlu su içtiğimiz, yani susuzluğumuzun hiçbir zaman geçmediği bir yerdir dünya. Gölgelerin oynadığı her rengin tek renk yani siyah olarak görüldüğü bir perdedir dünya. Perdenin ardındaki hakiki renkleri çok az kişi merak eder, daha da azı bilir. Herkes öyle ya da böyle görür hakiki renkleri. Kastımız perde yırtılmadan görenler, ölmeden ölenler.
Ölmeden ölenlerin yeridir dünya. Gurbeti memleket sayan değil, gurbette de memleketini bulanların yeridir dünya. İnsan olanın, insan doğandan ayrıldığı bir elektir dünya. Baba diyarı cennetlere gitmek için sadece geçtiğimiz bir yerdir dünya. Şimdi gurbetteyken biraz memleketimizden, bizim diyarlarımızdan bahsedelim. Şimdi Bizim Diyarlar isminde yazdığım bir şiiri sizlerle paylaşacağım. Buyurun, Bizim Diyarları hasretle okuyorum, hasretle dinlemeniz ümidiyle. Nasıl bir gurbet hissi bu? Bir türlü alışamadığım, zamanına karışıp kaybolamadığım, zamanıyla yorulduğum bir gurbet. İnsanı yalancı, sözleri yabancı, ağacında meyvesi uzak, tadı sanki sırf zehir, denizinde seyri uzak, boğmak için sefir. Sevdasında hasret var bu diyarın, sadece ayrılığında değil, hem kavuşmasında hasret var. Zalimi haklı, mazlumu sessiz. Olsa bile mazlumun sesi kimsesiz. Bizim diyarlar deyip anlatasım var, fakat uzanıp dokunamadığım, her demi taze bahar koklayamadığım. Bizim diyarlar. Sonsuz arzu içinde, sonsuz arzu içimde.
Öyle ki bizim diyarlar hep dilimde, gönlümde, her zerremde. Fakat hayali yok, temaşası yok. Nerede olduğunu bilmediğim, olduğuna iman ettiğim bizim diyarlar var. Bizim diyarlar derken bile cümlesinde hasret duyduğum bizim diyarlar. Bir de bu hasreti dindiren bizim diyardan olan, bu diyarda bulunan bizim çocuklar var. Kokusu memleketim, bakışı tesellim olan bizim çocuklar. Onlar da bir hasrete mahkum, zamanla anlaşılacak gurbete gebeler. Bilecekler bu hasreti çocuklar dindirecekler. Bizim diyarın kapısı var bu diyarda. Öyle kafana göre çalıp giremediğin, kabul gününü beklediğin. Bu diyarı memleket sayan, her adımda o kapıyı çalan, hasretinden habersiz insanlar var. Gerçek gurbetin mahkumudur onlar. Bedenlerini kendilerine parmaklık yapanlar. Gerçek hasretin mahkumudur onlar. Evet, kıymetli dinleyenler, insanın mezar taşı olduğu ve günü geldiğinde yerini mermer taşa bıraktığı yerdir dünya. İnsanın hayvandan ayrıldığı, kamil olmak için çıktığı her basamakta, kendinden bir şeyleri bıraktığı yerdir dünya. Kendin ile parça parça vedalaştığın yerdir dünya.
Misafirlerin birbirini ağırladığı, geride kalanın kendini ev sahibi sandığı, günü geldiğinde ise misafir olduğunu anladığı yerdir dünya. Dünya bir misafirhanedir. Hoş geldin ve güle güle arasında bir misafirhane.
Kimi zaman gülmektir, kimi zaman sevmektir, kimi zaman ölmektir dünya. Kimi zaman gülmektir, kimi zaman sevmektir, kimi zaman ölmektir dünya. Kimi zaman durmaktır, kimi zaman koşmaktır, kimi zaman kaçmaktır dünya. Kimi zaman durmaktır, kimi zaman koşmaktır, kimi zaman kaçmaktır dünya. Hadi gitsen de ardına bakma, hadi kaç sen de hiç korkma.